Bir varmış da bir
Ataların dilinden Anadolu masalları, gençlerin paletinden Anadolu
Koca Nine ile Tilki Masalı. Evvel zamanda, kalbur zamanda, devler ormanda tellal, pireler şehirde berber iken, ben bağda üzüm bekler, derede odun yüklerken. Bir varmış, bir yokmuş. Masalın yalanı mı olurmuş? O yalan, bu yalan, fili yuttu bir yılan, bu da mı yalan? Derken sabahleyin erken, keçiler koyunları tıraş ederken, tahta kurusu saz çalar, sıçan cirit atarken, bir koca karı çıkmış ortaya, açmış ağzını, yummuş gözünü. Bir laf etmiş, bir laf etmiş, bakalım ne laflar etmiş. Evvel zaman içinde, kalbur zaman içinde, vakti zamanında taşlı yolları, sebze dolu tarlaları, meyve dolu ağaçları, taştan tahtadan evleri olan şirin mi şirin bir Anadolu köyü varmış. Bu köyde yaşlı mı yaşlı, sohbeti baldan tatlı, bembeyaz saçlı, ton ton mu ton ton bir nine yaşarmış. Nine epey yaşlıymış. Köydeki herkes ona koca nine dermiş. Koca ninenin bir de ineği varmış. Koca nine ineğini pek bir severmiş. Her sabah erkenden kalkar, otunu samanını verir, ineğini beslermiş. İneği de ona bolca süt verirmiş. Bizim koca nine bu sütlerden yoğurtlar, tereyağlar, peynirler yapar, pazara gider satar, böylece geçimini sağlarmış. Günlerden bir gün, sabahlardan bir sabah, koca nine yine erkenden kalkmış. İneğine otunu samanını vermiş, bir güzel beslemiş. Almış bakracını, oturmuş ineğini sağmaya. Sağmış, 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 ineği yine ona bolca süt vermiş. Almış bakracını koca nine avlunun ortasına koymuş. Demiş kendime şöyle mis gibi bir tarhana çorbası yapayım. Gitmiş mutfağa. Tarhana çorbasını yapmış, kaynatmış bir güzelce. Çorba orada kaynaya dursun. Bizim nine sütü almak için avluya geldiğinde bir de ne görsün? Bakracın içi bomboş. Süt falan yok. Eyvah demiş, bakraç delindi. Almış bakracı eline, altına bakmış, yanına bakmış, yönüne bakmış. Delik falan yok. Nine bu işe anlam verememiş. Ertesi gün olmuş, yine nine yine erkenden kalkmış, ineğini beslemiş, oturmuş sütünü sağmaya. Sağmış, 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 dolu bakracını almış, yine avlunun ortasına koymuş. Bahçedeki sebzelerini, meyvelerini sulamaya gitmiş. Az sonra döndüğünde tam bakracı alacak ki Sütün yerinde yeller esiyor. Nine bu işe anlam verememiş. Bir böyle, iki böyle, üç böyle derken ninenin canına tak etmiş. Düşünmüş, taşınmış, bir plan yapmış. Yine ertesi gün sütünü sağmış, avlunun ortasına koymuş. Bu sefer bir ağacın arkasına gizlenmiş, beklemeye başlamış. Beklemiş, beklemiş, beklemiş derken bir tilki yavaş, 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 yavaş yaklaşmış bakraca doğru. Etrafına iyice kolaçan ettikten sonra bakmış kimse yok, başlamış sütü içmeye. Bunu gören koca nine çıkıvermiş yerinden. Seni gidi hain tilki, seni gidi kurnaz tilki, demek sendin sütlerimi içen diye tutuvermiş kuyruğundan. Tilki korkuyla kaçacağım derken, nine öfkeyle tutacağım derken kuyruk kalıvermiş elinde. Kuyruk da kuyruk ha, kıpkızıl tüyleri, pofuduk mu pofuduk, koskocaman. E, kuyruktan vazgeçmek tilki için kolay değilmiş. Başlamış nineye yalvarmaya. Ah nineciğim, ah nineciğim, ne olur kuyruğumu geri ver, ben ettim sen etme, yalvarırım sana demiş. E, nine almış kuyruğu bir kere. Verirdin vermezdin, verirdin vermezdin derken vermemiş. Günlerdir sütümü içiyorsun, bana sütümü getir, kuyruğunu götür demiş nine. Ne yapsın çaresiz tilki, kabul etmiş, tamam demiş. Hemen aklına koyun gelmiş, koşa koşa koyunun yanına gitmiş. Başından geçenleri bir bir anlatmış. Koyun kardeş ne olur demiş, bana süt ver. Ben de nineye götüreyim, nine benim kuyruğumu versin. Koyun düşünmüş, taşınmış, tamam demiş, veririm vermesini ama bir şartla. Sen de bana demiş şu çayır var ya, şu çayırdaki taze otlardan getireceksin, ben de sana süt vereceğim. Tamam demiş tilki, koşa koşa çayıra gitmiş. Çayır kardeş, çayır kardeş demiş, ne olur bana azıcık ot ver. Ben de gidip koyuna vereyim, koyun bana süt versin, ben de sütü koca nineye vereyim, o da bana kuyruğumu versin. Çayır düşünmüş, taşınmış, tamam demiş, veririm vermesine ama bir şartla. Yıllardır yapayalnızım. Ne olur demiş, şu çocuklar gelsinler, üzerimde hoplasınlar, zıplasınlar, oynasınlar, ben de sana ot vereyim. Tamam demiş tilki, hemen çocukların yanına gitmiş, çocuklara seslenmiş. Çocuklar çocuklar ne olur demiş, bana yardım edin. Böyleyken böyle oldu, başıma bunlar geldi. Ne olur demiş, şu çayırın üzerinde hoplayın zıplayın da çayır bana ot versin. Ben de o otu alayım, koyuna götüreyim. Koyun bana süt versin, sütü alayım, koca nineye götüreyim. Nine de bana kuyruğumu versin.
Çocuklar bakmışlar birbirlerine, tamam demişler, olur. Oynarız oynamasına ama bir şartla, bize şeker ver. Tamam demiş, koşa koşa bakkala gitmiş bizim tilki. Bakkal kardeş, bakkal kardeş demiş, böyle böyle başıma bunlar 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 geldi. Ne olursun bana yardım et, ne olur bana şeker ver. Sen bana şeker ver ki ben gideyim çocuklara vereyim. Çocuklar çayırda oynasınlar, zıplasınlar, çayır bana ot versin. Otu alayım, koyuna götüreyim. Koyun bana süt versin, sütü alayım nineye götüreyim de nine de bana kuyruğumu versin. Bakkal düşünmüş, taşınmış, tamam demiş, olur, olur olmasına ama bir şartla. Sen de bana yumurta getireceksin. Tamam demiş. Tilki koşa koşa kümese gitmiş. Kümese gitmiş ki tilkiyi gören tavuklar çığlık çığlığa. Sonunda kendini anlatabilmiş. Başından geçenleri bir bir anlatmış. Ne olur demiş, bana yumurta verin. Yumurta verin, ben gideyim bakkala vereyim. Bakkal bana şeker versin. Ben şekeri alıp götüreyim çocuklara. Çocuklar çayırda hoplasınlar, zıplasınlar. Çayır bana ot versin. Otu alayım, koyuna götüreyim. Koyun bana süt versin. Sütü alayım, nineye götüreyim de nine bana kuyruğumu versin. Tamam demiş tavuklar, olur. Sana yumurta veririz vermesine ama bir şartla. Sen de bize şu ilerideki tarla var ya, o tarladan mısır getir. Mısırı getir, yumurtaları götür. Tamam demiş, bir koşu tarlaya gitmiş. Ah tarla, canım tarla, güzel tarla, ne olur demiş, şu güzel mısırlarından ver de ben onları tavuklara götüreyim. Tavuklar bana yumurta versin, yumurtayı götüreyim, bakkala vereyim, bakkal bana şeker versin, şekeri alıp götüreyim çocuklara, çocuklar çayırda hoplasınlar, zıplasınlar, çayır bana ot versin, otu alayım, koyuna götüreyim, koyun bana süt versin, sütü alayım, nineye götüreyim, nine de bana kuyruğumu versin. Tarla olur demiş, olmasına ama şu güneş var ya, yakıp kavurdu beni, sen de bana su, su getir demiş. Tamam demiş. Hemen tilki dereye gitmiş. Başından geçenleri bir bir uzun uzun anlatmış dereye. Ne olur demiş, bana yardım et. Ne olur bana su ver. Tamam demiş dere, sana su vereceğim. Ama bir şartla. Şu halime bak. Her tarafım çer çöp. Şu etrafı bir toparla, temizle, ben de sana su vereceğim. Aa, tilki bunu duyar duymaz büyük bir hızla hemen toparlayıvermiş, çöpleri almış, Temizlemiş her yeri. Derede ona su vermiş tabii ki. Suyu almış tilki, tarlaya götürmüş. Tarla ona mısır vermiş. Mısırı almış tavuklara götürmüş. Tavuklar ona yumurta vermiş. Yumurtayı almış bakkala götürmüş. Bakkal ona şeker vermiş. Şeker almış çocuklara vermiş. Çocuk, çocuklar çayırda hoplamışlar, zıplamışlar, oynamışlar. Çayır ona tazecik otlarından vermiş. Otu almış koyuna götürmüş. Koyun ona süt vermiş. Süt almış nineye götürmüş. Nine sütü görünce pek bir sevinmiş. Ve verdiği sözü tutmuş. Tilkiye kuyruğunu vermiş. Tilki kuyruğunu alır almaz arkasına bile bakmadan koşmuş gitmiş. Koca nineyle ineği de rahat etmiş. Bu masal da burada bitmiş. Gökten üç elma düşmüş. Biri siz dinleyenlerin başına, biri masalı anlatanın başına, biri de masalın kahramanlarının başına gelsin.
Masalları, öğretmenler ses olacak Anadolu masalları, çocuklarla buluşacak Anadolu.